Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte sınıf başkan yardımcısı pastamı üfleyeceğiz. Dileğimi tutuyorum.
Evet.
Başkanlığın hayırlı olsun Mesut Alphan. Çok emek verdin sen. Başkanlık seçimi için çok vaatlerde bulundun. Arkadaşları bu çok <laughs> vaatlerde bulundu arkadaşlarına. Tamam arkadaşlarına hadi görüşürüz de pastanı yiyelim.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. 5000 like bekliyorum.